Herkese selam sevgili dostlar. Bugün sizlere 27 Mart Pazartesi'nin iddaa maç tahminlerini sizlerle paylaşacağız. Değerli dostlar, öncelikle sizlere küçük bir hatırlatmalarım olacaktır. Önce onları sizlere hemen aktarayım. Sonra maçlarımıza geçelim. Değerli dostlar, videonun açıklama kısmında bizim herkese açık olan ücretsiz Telegram kanalımızın linki bulunmaktadır. Telegram kanalımızda canlı maçlarımızı ve kuponlarımızı oradan paylaşmaktayız. Yani YouTube'dan verdiğimiz maçların kuponlarını da ve canlıdan da oradan maçlara paylaşıyoruz. Sizler de oraya gelirseniz sizlere faydalı olmuş olacaktır. Oradan da her gün canlı maçlar paylaşıyoruz. Bir de arkadaşlar size şunu söyleyeyim ki biliyorsunuz yani kaç gündür güzel bir şekilde gidiyoruz. Yani kazanmaktayız. Bugün daha sonuçlanmadı maçlarımız ama yani her gün böyle güzel kazanacağız diye bir şey yoktur. Mesela dün full tutturduk. 8 tane maç vardı. 8 de geldi ama bu her gün böyle gider diye bir şey yoktur ve buna güvenip işte 5000 TL basmak, 10.000 TL basmak böyle şey olmasın. Banko maç ve kesin gelir diye bir şey bizim kanalımızda yoktur. Bunu da sizlere söyleyeyim ve hemen şimdi de uzatmadan maçlarımıza geçelim. Arkadaşlar daha 26 Mart sonuçlanmadı. Yani tam şekilde sonuçlanmadı. 3-4 tane maç daha kazandırdı. Daha tam sonuçlanmadı. Muhtemelen 6 tane maçın 4 tanesi kazandırır, 2 tanesi böyle yatar diye düşünüyorum. 25 Mart çok güzel bir şekilde gittik. Yani iyi bir şekilde kazandık. Özellikle Türkiye maçından güzel kazanmıştık. 8 tane tahmin verdik ve hepsi de kazandırdı. Bugün de sizlere yani 27 Mart'ta sizlere 6 tane tahmin vereceğim. Ve bu 6 tane tahminden sizler zaten biliyorsunuz. Aralarından seçerek kombinler yapabilirsiniz. Ben de kendi kombinimi Telegram kanalımızdan paylaşacağım. Biliyorsunuz çoğu zaman kombin paylaşmıyorum. Canlıdan gidiyorum. Canlıdan gitmek bazen mantıklı oluyor. O yüzden çoğu zaman böyle milli maçlara kombin yapmak gerçekten zor oluyor ve biraz da riskli oluyor. O yüzden çoğu zaman kombin yapmıyorum ama ligler başladığında çok kombinler yapacağım ve sizler ile paylaşacağım. Yani kuponlar yapacağım ve sizler ile Telegram kanalımızdan paylaşacağız. Diyerek hemen ilk maçımıza geçelim. İlk maçımız Hollanda ile Cebeli Tarık maçı. Biliyorsunuz Hollanda Fransa karşısında çok kötü bir şekilde yenilmişti. Zaten biz o maça Fransa kazanır ve ev sahibi de yani 1.5 üst almıştık. Fransa'nın 2 golünü almıştık. İkisi de geldi. Güzel bir şekilde kazandırdık. Aynı zamanda Telegram kanalımızdan da vermiştik. Güzel bir şekilde Fransa maçından kazandık. Bir de Telegram kanalımızdan karşılıklı gol var vermiştik. Hollanda maalesef gol atamadı yani. Nasıl gol atamadı? Penaltıyı kaçırdı. Zaten penaltıyı da kaçırdığı için gol atamadı. Çok kötü bir şekilde oldu. Yani karşılıklı gol var almıştık Telegram kanalımızdan. Maalesef o gelmedi. Burada ben şöyle düşünüyorum. Hollanda aslında güzel oynamıştı. Fransa maçında güzel oynamıştı. Biraz beceriksizlik oldu. Ama güzel oynamıştı. Güzel ataklar kurmuştu. Maalesef atamadı. Burada ben 5.5 üst alacağım 1.40 oranından. Bence gelir diye düşünüyorum. Yani çünkü oranlara bakıyorum, 2.5 üst açmamışlar, 3.5 üst açmamışlar ve 4.5 üstün oranı 1.15 falandı. Çok azdı. Burada ben 5.5 üst alacağım. 1.40 oranı vardı. İsteyenler bunu böyle değerlendirebilir. Bence burada Hollanda Cebeli Tarık'a en az 6 tane veya 7 tane gol atabilir. Ya böyle şike falan dönmezse rahat bir şekilde 6 tane gol atar diye düşünüyorum. Ve oranlar da Nesine'den biliyorsunuz zaten Nesine'de berbat. Yani 1.40 oran açmışlar 5.5 üstte. Umarım gelir diye düşünüyorum ama işte böyle de oranı var. Çok az oranı var. Yurt dışına oynayan varsa işte 4.5 üst açıksa 4.5 da alsın. Çünkü muhtemelen belki 6 golde kalabilir ya da 5 golde de kalabilir yani. Ama baktım diğer oranlara hiçbir şey açılmamış. Ne korner açılmış ne işte ev sahibi açılmış. Hiçbir şey açılmamış. O yüzden burada maalesef böyle alacağım. 5.5 üstünü bu şekilde değerlendirdim. Geçelim İzlanda ile Fransa maçına. Biliyorsunuz İzlanda Letonya karşısında 3-2 kazanmıştı. Güzel maçtı. Sevdim o maçı. Fransa da Hollanda karşısında 4-0 kazanmıştı. Burada ben yine Fransa'nın galibiyet ile bitireceğini düşünüyorum. Yani özellikle Mbappe falan çok güzel oynuyor. Ama burada kadroya da bakmak gerek. Bu maça şöyle alacaksınız. Deplasman 1.5 üstüne alacaksınız. Ama kadroya bir baksanız iyi olur. Eğer kuponunuza koyacaksınız bir kadroya bakın. Yani bir maç başlamadan 5-10 dakika sonra kadro açıklanır diye düşünüyorum. Kadroya bir bakın. Eğer kadro iyi ise deplasman 1.5 üstünü rahat bir şekilde alabilirsiniz ve bence Fransa 2 tane gol atar. Bunda 1.42 oranı vardı. Bu şekilde değerlendirdik. Geçelim Avusturya ile Estonya maçına. Biliyorsunuz Avusturya Azerbaycan karşısında 4-1 kazandı ve demiştim o maça işte Avusturya en az 3-4 tane atar ve öyle de oldu. Çoğu arkadaş işte şey yazmış, yani öyle şey olmaz falan yazmışlar. Ya ben gerçekleri söylüyorum sizlere. Yani burada tamam isterim Azerbaycan'ın kazanmasını ama işte burada gerçekler acıdır diye bir şey var. Ama yani olan bu yani zaten. Çünkü Avusturya güçlü bir rakip ve Azerbaycan'a baktığımızda biraz kötü yani gerçekten kötü ve çok komik goller bıraktı. Yani orada izlediğim maçı çok kaleci de zaten çok kötüydü Azerbaycan'da ve çok komik goller bıraktı. O yüzden o maçın öyle biteceğini biliyordum zaten. 4-0 gibi bekliyordum ama 4-1 bitti. Yine de kazandı Avusturya ve güzel almıştık o maçtan. 2.5 üst aldık, hem de bir de ev sahibi 2.5 üst almıştık. Güzel bir şekilde kazandık o maçtan. Burada şöyle alacağım. Estonya geçtiğimiz maçta Macaristan karşısında 1-0 yenildi Macaristan'a. Burada şöyle değerlendireceğim. Yine de Avusturya yine kazanacağını düşünüyorum. O yüzden ben burada maç sonucu 1 ve 2.5 üst alacağım. Yani Avusturya kazanır ve 2.5 üst olur alacağım. Yani 3-1 gibi bir skor bekliyorum. Avusturya kazanacağını düşünüyorum. Yine de burada böyle değerlendirdim. MS1 ve 2.5 üst aldım. Zaten iddaa tahminlerinde göreceksiniz. MS1 ve 2.5 üst. Bunu da bu şekilde değerlendirdik. 1.45 oranı var idi.
Geçelim Moldova ile Çekya maçına. Biliyorsunuz Moldova Faroe Adaları ile 1-1'e kalmıştı. Çekya ise Polonya karşısında 3-1 kazanmıştı. Güzel oynuyor Çekya ve burada yine de gol atar. Yani bir de deplasman ekibi olduğu için en az 2 tane 3 tane gol bekliyorum. Ama Moldova da ev sahibi olduğu için bir tane gol atar diye düşünüyorum. Burada ben şöyle alacağım. Maç genelinde 2.5 üst alacağım. Moldova'dan da bir tane gol bekliyorum. Çekya'da bir 2 tane 3 tane atsa çok güzel olur ve 2.5 üst tahminimiz gelmiş olur. 1.52 oranı vardı. İsteyenler bunu bu şekilde değerlendirebilir. Geçelim İsveç ile Azerbaycan maçına. Biliyorsunuz İsveç Belçika karşısında 3-0 yenilmişti. Azerbaycan da Avusturya karşısında 4-1 yenilmişti. Burada yine de Azerbaycan'ın maalesef yenileceğini düşünüyorum ve İsveç'in kazanacağını düşünüyorum. Şöyle değerlendirdim arkadaşlar. Taraf konusunda falan gitmedim. Direkt 2.5 üstüne aldım. Ama Azerbaycan'da yenilse bile gol atıyor. Yani gol attığı için de burada ben belki bir gol yine atar diye düşünerek 2.5 üstüne aldım. 1.50 oranı vardı. İsveç'te bir 2-3 tane atsa bize yeter ve tahminimiz gelmiş olacaktır. Bunu da bu şekilde değerlendirdim. İsveç Azerbaycan maçına 2.5 üstüne aldım. 1.50 oranı var idi. Geçelim son maçımıza. Son maçımız da Karadağ ile Sırbistan maçı. Bu maça da ben direkt maç sonucu 2 alacağım. Sırbistan gerçekten çok güzel oynuyor. Karadağ Bulgaristan karşısında kazansa da Sırbistan da Litvanya karşısında kazanmıştı. Yine Sırbistan için biraz kolay rakip gibi geliyor bana Karadağ ve Sırbistan kazanır diye düşünüyorum. Ya aklımdaki skorla böyle 2-1 gibi, 3-1 gibi kazanması. O yüzden burada direkt maç sonucu 2 alacağım. 1.58 oranı vardı. Değerlendirmek isteyenler bunu bu şekilde değerlendirebilir. Tabii ki de bunu ana kuponunuza koymayın. Böyle taraf kuponlarına koyun. Yani taraf yaptığınız sürpriz kuponlara koyun. Çünkü gerçekten biraz ana kupona koymak için riskli bir maçtır. Yani taraf konuları gerçekten biraz risklidir. Biliyorsunuz Hırvatistan'da mesela dün Hırvatistan maçı da öyle oldu. Maç sonucu 1 gelir diye düşündük. Ama son dakikada Galler attı bir tane, 1-1'e bitti maçı. Bir taraftan iyi oldu. Niye iyi oldu? Çünkü Türkiye grupta lider olarak şu an 3 puanı var ve grupta lider olarak. O yüzden bir taraftan sevindi. Bir taraftan üzülsen de bir taraftan da Türkiye için sevindim. Yani çünkü grupta güzel bir yükseliş oldu ve bir sonraki maçı da kazansa Türkiye 6 puana ulaşacak ve bizim için güzel olacak. Bunu da bu şekilde değerlendirdik arkadaşlar. Karadağ Sırbistan maçına maç sonucu 2'ye aldık. Bunu da böyle değerlendirdik. Maçlarımız bu şekildeydi arkadaşlar. Telegram kanalımızdan da kombinler olsa kombinler paylaşacağım. Canlı maçlardan paylaşacağız. Bugün biraz sıkıntılıydı canlı maçlarda. Özellikle İngiltere maçı çok sıkıntılıydı. Yani 2.5 üst aldık biz orada canlıdan. Maalesef gelmedi. İlk yarıda 2 tane gol oldu. İkinci yarıda 3 tane kaçan net pozisyon. Bir tane gol çıkmadı ikinci yarıda. İngiltere Ukrayna maçı ve zaten ben onu YouTube'dan dedim. Sıkıntılı bir maçtı ve öyle de oldu. Çok berbat bir maç oldu. O yüzden maalesef sadece canlı şeylerde o maçımız yattı. Yine canlıdan verdik, daha sonuçlanmadı. Şimdi bakacağım birazdan. Umarım güzel bir şekilde kazanırız diyerek videoyu sonlandırıyorum. Gelecek iddaa maç tahminlerinde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.